Herkese merhabalar, ben diyetisyen Elif Seda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kalıcı kilo kaybı yöntemlerini konuşacağız. Aslında ne kadar sürede kilo verdiğinizden, kaç kilo verdiğinizden çok çok daha önemli olan bu kiloyu ne kadar süre koruyabildiğiniz. Çünkü hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak kilo verip tekrar aldığınız zaman vücut da çok çok daha zorlanıyor. Siz de daha zorlanıyorsunuz. Yo-yo etkisi dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Her defasında bu sefer kilo vermek bir öncekine göre daha zor oluyor, daha zor oluyor. Sürekli diyet psikolojisi oluyor, depresif bir hal alıyor. Hücreler, hormonlar hepsi yoruluyor ve yıpranıyor. O yüzden biz bu işi bir kere yapalım, sağlam yapalım, kalıcı kilo verelim istiyoruz. Çok çok basit yöntemlerim var, çok etkili yöntemlerim var. Bunları dinleyelim, uygulayalım, kalıcı kilo verelim istiyoruz. İlk önerim bir kere doğru kilo vermek. Kilo verirken doğru kilo verin. Rakamlara takılmayın. Bu rakamlar büyük büyük rakamlar olmak zorunda değil. Önemli olan nokta yağ kaybı. Siz ayda 5 kilo verirsiniz. Yarısı yağ, yarısı kas. İnanın hiçbir anlamı yok, hiçbir kıymeti yok. Siz ayda 2 kilo verin, 3 kilo verin. Hepsi yağdan olsun ki kalıcı olsun. Önemli olan yağ kaybı. Kas kaybı özellikle hem vücutta sarkma yapacağı için hem metabolizma hızınızı düşüreceği için istemediğimiz bir durum. Tabii ki fazla ödemimiz varsa ödemlerimizi de atmamız gerekiyor ama asıl fazla doku bizim için yağ. Bunu unutmuyoruz. Yağdan kilo vermeye bakıyoruz. İkincisi, yarı yolda bırakmıyoruz kilo verme işlemimizi. İşte ben 10 kilo verdim, aslında 20 kilo fazlam kaldı, vardı. Ama biraz da kalsın, ne olacak, bana yeter. Ama eğer hücrelerimizi hala yağlı olarak bırakırsak, yani bu işi tamamlamazsak yağlı hücre kandaki glikozu yine alıp parçalayamadığı için, yağdan dolayı glikoz hücreye geçemediği için ne yapıyor? Kanda kalıyor. Kanda kalan glikoz karaciğere gidiyor ve orada glikojen ve yağ dokusu olarak depolanıyor. Burası neresi? Göbek çevresi. Otomatikmen sizi yine yağlanmaya daha meyilli hale getiriyor. Yani bir işe başladıysak, kilo verme sürecine başladıysak bunu mümkün mertebe ideale en yakın seviyede ya da ideal kiloda bırakmış olmamız gerekiyor. Üçüncüsü, sürdürülebilir bir sistemde kilo vermiş olmamız gerekiyor ki bu sizin için bir bıkkınlık süreci olmasın. Ya da diyet bittikten sonra o diyet bitti, kilo verdim, her şeyi yiyelim moduna girmeyelim. Sürdürebileceğimiz, bizim için sıkıcı olmayan, rutin olan aslında bir sistemde kilo verirsek, bunu yaşam tarzı haline getirirsek aslında korumada hiç hiç zorlanmayacağız. Evet, dördüncü maddemiz, en önemlisi belki de, biz hiç mi pasta börek yemeyeceğiz, şeker çikolata yemeyeceğiz? Tabii ki insanız, hepsinden yiyeceğiz ama önemli olan ne?
Ne zaman yedim, ne kadar yedim? Miktar ve zaman çok çok önemli. Bu kaçamaklarımızı, özellikle karbonhidrat gruplarını, yağa dönüşecek grupları birazcık daha erken saatlerde, çok geç saatlere bırakmadan. Çünkü tabii ki gün içerisinde saat ilerledikçe bazal metabolizma hızımız düşüyor. Vücut uyandığı zaman daha hızlı, daha dinç, daha güzel çalışıyor ve yakmaya daha meyilli oluyor. Akşama doğru, özellikle saat 8'den sonra vücut birazcık daha depolamaya programlı oluyor. Bunu yaşamamak için kaçamaklarımızı, karbonhidratları özellikle basit karbonhidratları daha gündüz saatlerde, erken saatlerde tüketiyoruz ve miktar da çok çok önemli. Tabii ki çok abartmadan kontrollü bir şekilde yiyoruz. Evet, 5. önerim de dengeleme. Ola ki oldu, kaçırdık, fazla yedik, geç yedik. Ne oldu? Ertesi gün yeni bir gün. Yani o battı balık yan gider demiyoruz. Ertesi gün tekrardan bunu düzenli bir şekilde bir sağlıklı beslenmemize, sürdürülebilir beslenmemize devam ediyoruz. 6. önerim kesinlikle birazcık daha karbonhidrat grubuna, özellikle akşam yemeğinde de karbonhidrat grubunu öğünlerimizde bir taneye düşürmek. Mesela akşam hem çorba, hem ekmek, hem pilav. Üçü de karbonhidrat. 3 karbonhidrat grubu yerine akşamları bir karbonhidrat grubu tercih etmeye çalışın. Bir gün ekmek yiyin, bir gün pilav yiyin, bir gün çorba için. Tabii ki ana yemeğimiz yanında var. Bir sebze yemeği, et yemeği, tavuk yemeği ya da baklagil yemeği olabilir. Bir yoğurdumuz, ayranımız, salatamız tabii ki olabilir. Ama karbonhidrat bir tane tercih etmeye çalışalım. Özellikle akşam saatlerinde. Evet, bir diğer önemli önerim. Çok çiğneyin. Unutmayın, sindirim ağızda başlar. Biz ne kadar çok çiğnersek, ne kadar çok yavaş yersek hem tokluk sinyali daha kolay beynimize gidecek, hem de sindirimin çoğunu ağızda halletmiş olduğumuz için depolama kısmını, depolama riskini daha da azaltmış olacağız. Evet, geldim 8. önerim. Kesinlikle su içmemiz gerekiyor. Ben bunu her videoda söylüyorum. Su içmezsek metabolizmamız çalışmaz. Yağ yaksak bile atamayız. Bu yüzden mutlaka günlük 3-3,5 litre su içmemiz gerekiyor. Tabii ki kilomuza göre değişiyor. Bunu her videomda söylüyorum. Kilogram başına 0,033 litre su içmemiz gerekiyor. Ve tabii ki son olarak hareket etmemiz gerekiyor. Yani hareket etmezsek vücudumuz hantallaşır. Vücudumuz yağ depolamaya meyilli olur. Hem metabolizmayı hızlandırmak için hem kas kütlemizi korumak ve arttırmak için mutlaka hareket ediyor olmamız lazım. Bu da en önemli konulardan birisi. Şöyle sizi sıkmadan, bu defa çok konuşmadan hızlıca anlattım. İnşallah etkili olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.